Merhaba sevgili kardeşlerim. Bu dersimizde B J T'ler üzerine konuşmaya devam edelim istiyorum. Bipolar Junction transistörler. Evet. N P N veya P N P biçiminde dizilmiş üç yarı iletken maddenin kimyasal yollarla birleştirilmesinden elde edilir. Base kutbu tetiklendiğinde, şunu demek istiyorum. Base emitter arası dikkat ettiyseniz bir tane P N birleşimimiz var. Yani bir diyot var burada diyebiliriz. P N birleşimi doğru polarize edildiği zaman kolektörden emitere doğru akım geçirmeye başlıyor. Base kutbu tetiklendiğinde kolektör ve emiter arası direnç değeri hızla azalır ve akım geçirir hale gelir. Kolektör ve emiter arasından geçen akımın miktarı base kutbuna uygulanan akımın miktarına bağlıdır. Yani doğru orantılıdır. Devam ediyorum. Şekildeki devrede sevgili kardeşlerim, transistörümüz kesim bölgesinde, yani cut-off region'da, dikkat ettiyseniz base'imiz tetiklenmemiş. Base akımımız sıfır, kolektör akımımız da sıfır tabii ki. Kolektöre bağlı olan ledimiz üzerinden akım geçmediği için ışık vermiyor. Dikkat ettiyseniz transistörümüz bir açık anahtar gibi davranmış. Eşdeğeri bir açık anahtar. Evet. Bir sonraki slaytımıza bakalım. Bu şekilde sevgili kardeşlerim, şekildeki devrede base'imiz tetiklenmiş dikkat ettiyseniz beş voltluk gerilim kaynağı ile doğru polarize edilmiş. Yani base'imizden küçük bir akım uygulanmış. Kolektörden emitere doğru akım geçişi sağlanmış. Doyum noktasında çalıştırıyoruz. Saturation region'da. Ve büyük bir akım L E D üzerinden geçtiği için L E D'imiz ışık veriyor. Yanıyor. Dikkat ettiyseniz transistörümüzün kolektör emiter arası bir kapalı anahtar gibi davrandı. Evet. Devam ediyorum. Bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalın efendim.